Ya İngilizlerin devleti böyle evet. kendini bayağı gizlemiş. Evet. Hiç kimsen de haber olmamış ya. Evet. Mesela ateş ediyor, Amerikalılar yaptı diyor. Ateş ediyor, Fransızlar yaptı diyor. Hep kendini sinsice gizlemiş. Evet. Yani ajanlık ve casusluk İngilizlerin devletinin ana vasfı. Sezdirmemek, çaktırmamak. Kur'andaki münafık karakterini en kapsamlı şekilde yaşıyorlar. Mesela İngilizlerin devlet mensupları hep devlet adamlarına doktor, danışman, şu bu işte onu seven dostu gibi yanaşıyorlar. Yemek yerken bile yanından ayrılmak istemiyorlar. Acaba ağzından bir şey kaçıracak mı? Bir şey söyler mi? Yani bir sırrı yakalayabilir mi? Yani derin devlete bildirebilmek için. Onlar da diyor ki ya bu beni ne kadar çok seviyor ya, ne kadar muhabbeti var. O yüzden hep onları yüksek mevkilere getiriyorlar. Mesela bir kere onu muayene ediyor ama akıl almaz ilgi gösteriyor. Ya diyor ben deli gibi severim, acayip saygı duyarım, çok hürmet ettiğim bir insansın. E o zaman ben seni diyor tabiplerin başı yapayım diyor, saray doktoru yapayım seni diyor. Evet, evet. Saray doktoru oluyor bir sefer nefes aldırmıyor yine neredeyse banyo yaparken bile yanına girecek yani o derece. Her fırsatta ajanlar mühim insanları bırakmak istemezler. Yani bir bilginin her an akması mevzu başta Çünkü bir insan ne kadar irade kullanırsa kullansın boş bulunup bir apel verebilir. Yani derin devleti ilgilendiren mühim bir bilgi ağzından kaçabilir. Onun için onlar böyle kara saksağın gibi bekler başında. Ee, ne ağzından bilgilerim. Ablameti Mete başladıp böyle beklediler. Bütün bilgileri de aldılar her zaman. Doktoru, bilmem danışmanı, şu susu, bu susu hepsi. Ta gece yarısına kadar yanında kaldılar. O da kendilerini çok seviyor zannetti onları. Halbuki istihbarat amaçlı kaldılar yanında. Ve bütün bilgiyi İngilizlerin devletine aktardılar. Ve Abdülhamit'i biliyorsunuz perişan ettiler, aldılar. gururunda kırdılar, onurunda kırdılar. Görevden aldık. Perişan ettiler. Hep böyle Fatih Sultan Mehmet'in de yanına öyle yanaştılar. Hepsinin yanına öyle bir şekilde yanaştılar yani.